Euro, Türk lirası karşısında 8.2178 ile tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı. Euro kurundaki bu yükseliş, Euro'nun gün içinde dolar karşısında değer kazanmasından destek buldu. Altın fiyatları dolardaki güçlü düşüş ve koronavirüs pandemisinin ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerinin güvenli liman alımlarını getirmesiyle birlikte rekor tazeleyen rallisini sürdürdü. Vadeli altın kontratları tarihinde ilk kez ons başına 2000 dolar seviyesini gördü. ABD'de Cumhuriyetçi senatörler Covid-19 salgınıyla mücadeleye yönelik 1 trilyon dolarlık yeni teşvik paketi teklifini ABD Senatosu'na sundu. ABD Başkanı Donald Trump, Amerikan ilaç şirketi Moderna'nın ardından Covid-19'a karşı ikinci bir aşı adayının daha birkaç gün içinde son aşamaya geçeceğini duyurdu. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz 10.30'daki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS FX ailesi olarak iyi günler dileriz.